Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Tarım işçilerini taşıyan minibüs devrildi. Malesef on dört kişi yaralandı. Hatay'ın Dörtyol ilçesinde tarım işçilerini taşıyan minibüsün devrilmesi sonucu on dört kişi yaralandı. Sürücüsünün ismi henüz belirlenemeyen tarım işçilerini taşıyan minibüs, Yeni Yurt mevkisinde kontrolden çıkarak yol kenarına devrildi. on dört işçi yaralandı. Haber verilmesi üzerine kaza yerine yönlendirilen yüz on iki acil sağlık ekipleri yaralanan on dört tarım işçisini çevredeki hastanelere kaldırdı. Kaza nedeniyle yolda trafik bir süre kontrollü sağlandı. Yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Değerli izleyicilerimiz, bizler de yaralanan vatandaşlarımıza Allah'tan şifa diliyoruz. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Önemli bilgi ve haberlere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.